dört Kasım Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Terkoğlu. İmamoğlu'nun dozerleri damadın kapısına dayanabilir. Dil ucu iki üst diş etinin iç kısmına dayanarak hava akışını kapatıyor. Ses ağızdan nun diye çıkıyor. Harfin de sesin de tarihi var. Fenike, Arabi, İbrani dillerin ortak havuzunda balık kelimesini nun karşılıyor. Geçen pazartesi Nun Vakfı'nın Beykoz'da İstanbul Büyükşehir Belediye İştiraki Kiptaş'tan kiraladığı arazide olanları anlatmıştım. Kurucularının Cumhurbaşkanı'nın damadı Berat Albayrak, ağabeyi Serhat Albayrak ve Sabah A T V'nin sahibi Ömer Faruk Kalyoncu olduğu kurum son dönemin aile arasında vakıflarından biriydi. Vakfın yönetim kurulundaysa Esra Albayrak, Cumhurbaşkanı'nın kızı Berat Albayrak'ın eşi. Tamer Yılmaz, Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü, Fatih Nida üye ve Gökçe Kalyoncu vardı. iki bin on dört yılında kurulan vakıf siyasetin de katkısıyla hızla büyümüştü. Bakanlık oluruyla imar kolaylığı sağlanan, Bakanlar Kurulu kararıyla vergiden muaf tutulan vakfın Beykoz'da üç yıl önce yaptığı kiralama yeni İ B B yönetimi tarafından mercek altına alınmıştı. İ B B müfettişlerinin hazırladığı rapor, sekiz pafta üç yüz altmış parselde kayıtlı özel orman alanı statüsündeki arazinin İ B B iştiraki olan Kiptaş tarafından tam da yerel seçim arifesinde bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde kiralanmasındaki sıra dışılıkları ele alıyordu. on beş Ekim tarihli raporda anlatılanlara göre toplamı beş yüz elli dört bin sekiz yüz kırk üç metrekare olan parselin iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz elli sekiz metrekarelik kısmı üç parça halinde en az kırk dokuz yıllık sözleşmelerle toplamda aylık on dokuz bin yüz yirmi lira artı K D V gibi çok düşük bir bedelle kiralanmıştı. İ B B bu olayın ardından Beykoz ve Bakırköy Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulunmuştu. Söz konusu kiralamada imzası olanların yargılanmasını isterken sözleşmenin de iptalini istiyordu. Öte yandan kamunun uğradığı altı milyon beş yüz yirmi altı bin iki yüz altmış dokuz liralık zararın aralarında bugünün de Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun da olduğu dönemin bürokratlarından tahsil edilmesini istiyordu. Kısacası müfettişlere göre halkın arazisi hukuksuz şekilde kamuyu zarara uğratılarak vakfa devredilmişti. Geçen yazıda anlattığım bu olayın ardından yeni bilgiler edindim. Müfettişlerin bunlarla yetinmediğini, hem kiralanan üç yüz altmış nolu parselde hem de vakfın Nun okullarının hali hazırda var olduğu üç yüz elli beş ve üç yüz elli altı nolu parsellerde inceleme için İmar Müdürlüğü'nü görevlendirdiğini söylemiştim.
Yazımın ardından belediye kaynaklarından İmar Müdürlüğü'nün ilk incelemesini tamamladığını ve raporunu sunduğunu öğrendim. Tespite göre söz konusu arazide Ömer Faruk Kalyoncu'nun R S Y İnşaatı tarafından yapılmış bir dizi yapı bulunuyor. İ B B yetkilileri yapıları incelemiş. Rapor, üç yüz elli beş nolu parselde toplam on dört yapı, üç yüz elli altı nolu parselde sekiz yapı göründüğünü söylüyor. Yapılan incelemede kiralanan üç yüz altmış nolu parselde de etkinlik ve faaliyetlerde kullanılan bir dizi bina tespit edilmiş. Peki sonuç ne? Müdürlüğün raporunun özeti şu. üç yüz elli beş üç yüz elli altı nolu parseldeki binalardan bir kısmı imar planında belirlenen yapı yaklaşma sınırını aştı. Bu parsellerde taban alanında dört yüz otuz iki metrekare, toplamda ise bin beş yüz altı metrekare fazla inşaat yapıldığı tespit edildi. Bu tespit Beykoz Belediyesi'ne yazıyla bildirildi. Ruhsat ve iskan belgelerinin iptal edilerek işlem yapılması istendi. Beykoz Belediyesi'nin işlem yapmaması halinde İ B B'nin devreye gireceği ifade edildi. Nun Vakfı'nın İ B B'nin Kiptaş iştirakinden kiraladığı üç yüz altmış nolu parselde ise Nun okulları tarafından spor alanı, ahşap sera, güvenlik kulübesi, uzay gözlemevi gibi işlerde kullanılan toplam üç bin iki yüz yetmiş yedi metrekare ruhsatsız yapı tespit edildi. İ B B, Beykoz Belediyesi'nden bu yapıların da kaldırılmasını istedi. İ B B'nin resmi raporla tespiti, yapılmasını istediklerinin özeti bu. Karşımızda aile arasında bir vakıf örneği daha var. kırk dokuz, elli, elli bir yıllık sözleşmelerle kamu arazilerini uygun bir bedelle kiralıyor. Orman alanlarına belediyenin tespitine göre imara aykırı yapılar inşa ediyor. Buradaki okullarda yıllık elli binden yüz yirmi bine değişen fiyatları ödeyebilen şanslı öğrencilere eğitim veriyor. Sonuçta el değiştiren belediyenin müfettişleri bu durumu tespit ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bir zamanlar belediye başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan, Beyoğlu'ndaki gök kafesi yıkmak istediğinde olanlar belki de tekrar edecek. İ B B, Beykoz Belediyesi'ne gereğini yap dedi ama kimse A K P'li belediyenin gereğini yapacağını düşünmüyor. Bu durumda İ B B'nin devreye girerek yaptığı incelemenin sonucunda ortaya çıkan kanunsuzluğu düzeltmesi gerekecek. İmamoğlu'nun yönettiği belediyenin dozerleri Cumhurbaşkanı'nın damadının okulunun kapısına dayanacak. Zabıta ile polis yine karşı karşıya gelecek. Halkın polisi, halkın olan araziyi halktan koparan iradeyi savunmaya zorlanacak. Neresinden bakarsanız devlet nereye diye sorduran bir olay. Bir oltanın ucunda ya da bir deniz çukurunda kuyruğu kıvrılmış balığa bakıp nun diyoruz. Balığın dili olsa sana denizi gösterecek. Denizi ben yemedim, denizi ben içmedim.